Hoş geldin ey şimdiki zamanım Geç gönlümün eşiğinden tam anı Hoş geldin her bölümüm tamamım Uzat ömrümün beşiğinden yanağını Beni yanlış anla bunu anlama Dar da olmasam seni de darlamam Hayat bir kumarsa eğer kazandım ihtiyacım yok senin mezarlara Hoş geldin ey ömrümün başı Kalbim içinde sadece gün yüzünü taşır Hoş geldin gönül evimin dört duvarı taşı Seni arar gözüne vurmak için başım Beni unut ama bunu unutma, unutma Sana muhtaç içerimde büyüttüğün umutlar Seninleyken ayaklarımın altında tüm bulutlar Uyurum da seni seven kalbi uyutmam Hoş geldin Karadeniz'im yağmurum